Merhaba arkadaşlar. Bazen elektronik devrelerde negatif voltaj kullanılır. Bu negatif voltajı elimizde bir pozitif voltaj regülatörü varken elde ederiz. Peki bu nasıl elde ediliyor? Ee, bunu bu videoda göreceğiz. Aslında negatif voltaj kendi başına mevcut değildir. Ee, aslında negatif voltaj da bir pozitif voltajdır. Ancak referans noktasını ya da sıfır noktasını devrede farklı bir konumdan e, aldığımız zaman negatif voltaj görebiliyoruz. Şimdi pozitif voltaj regülatörü ile e, negatif voltaj nasıl elde ederiz onu görelim. Bu yetmiş sekiz sıfır beş lineer bir voltaj regülatörü. Şimdi bu regülatörün birinci ayağı giriş ayağı, orta ayağı G N D ucu, sondaki ayağı ise çıkış voltajını alacağımız bacak. E, gir, bu e, lineer regülatörün çıkışından beş volt alırız. yetmiş sekiz sıfır beş olduğu için çıkışından beş volt alırız. Girişine de beş voltun en az iki volt üstünde bir voltaj vermek gerekebilir. Yaklaşık otuz beş volta kadar e, girişine bir voltaj uygulayabiliyoruz. E, yeterli soğutma yapıldığı takdirde bu regülatörden bir ampere kadar da akım çekilebiliyor. Şimdi devremizde bunu bağlayarak nasıl çalıştığını görelim. Şimdi ayarlı güç kaynağım var. Ayarlı güç kaynağımdan şöyle göstereyim. on volt bir giriş voltajı uygulayacağım. Tekrar devremize gelelim. Şimdi girişteki artı voltajımızı regülatörümüzün giriş bacağına bağlayacağız. Regülatörümüzün ortadaki bacağı G N D bacağı yine besleme ucumuzun G N D'sine bağlanacak ortak olarak. Ve sondaki bacak çıkış ucumuz. Şimdi voltajımızı uygulayalım. Şu artı on volt probumuz. Bu da eksi on voltumuz. Daha doğrusu G N D ucumuz. Ölçü aletimizi de açalım.
Şimdi normalde girişteki voltajımızı bakın lineer regülatörümüzün üzerinden ölçtüğüm zaman, tabii şöyle göstereyim ölçü aletini kapatmadan, on nokta bir volt uyguluyoruz. Problarımın yerini değiştiriyorum. G N D'miz yine G N D ortak ve çıkıştaki voltajımıza bakıyoruz. dört nokta doksan altı, yani artı beş volt çıkışta bu voltajı görüyoruz. Bu devrede hem pozitif hem negatif gerilim elde etmek için referans sıfır voltu biz neresi almıştık? Şu G N D ucumuz olarak almıştık. Bunun yerine referansımızı bu regülatörümüzün çıkış noktasına, yani siyah probumuzu regülatörümüzün çıkış noktasına koyduğumuzda burayı referans alırsak, şimdi tekrar ölçelim. Normalde beş volt buradan da görüyorduk bu şekilde. Peki bu probumuzu eksiye koyduğumuz zaman bakın eksi beş volt görüyoruz. Yani şu çıkış noktamız bu referans na göre şu anda eksi beş volt gösteriyor. Şimdi devremizde eşit olarak pozitif ve negatif voltajlar oluşturabilmek için güç kaynağı voltajımızın regülatör voltajının çıkış voltajının iki katı değerinde olması gerekiyor. Şimdi biz artı eksi beş voltu bu devrede gördük. Şimdi yetmiş sekiz sıfır altı, o da lineer. Sadece çıkışı e, altı volt olan, pozitif altı volt olan e, regülatörümüz. Bununla deneyelim tekrar devremizi. yetmiş sekiz sıfır beşimizi söküyorum. Aynı noktalara yetmiş sekiz sıfır altımızı taktım. Ayarlı güç kaynağımızı da bu sefer altı voltun iki katı olan on iki volt ayarladım. Enerjimiz devrede bağlı. Tekrar ölçüm yapalım. Şimdi giriş voltajımız on iki nokta sıfır üç. Şimdi regülatörümüzün çıkışına bakalım.
altı volt çıkış alıyoruz volt e, regülatörümüzün artı probumuzu regülatörün çıkışına ve referans noktamız bu şekilde aldığımız zaman regülatörün çıkışından altı volt görüyoruz. Peki referans noktamızı regülatörün çıkışı yaptım şu anda. Biraz önce devrenin G N D'siydi. Şu anda siyah probumu a, regülatörün çıkışına koydum. Bakın regülatörün çıkışı devrenin, yani güç kaynağının eksi ucuna göre eksi altı potansiyelde. Burada eksi altıyı görüyoruz. Eksi altı voltu. Diğer tarafa bakarsak artı altı voltu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu nerede kullanılıyor? <clears throat> Genellikle op-amp'larda kullanılıyor. Çok kullanılan bir yöntem. Ee, bu şekilde gerçekte eksi voltaj diye bir şey yok. Biz sadece devredeki referans noktasının değişmesiyle e, artı ya da eksi e, potansiyel farklarını görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.